Düzce Üniversitesi Teknoloji Fakültesi tarafından Müdür Yollarda Sıfır Enerji Binalar için Gönüllüler Platformu adı altında Isı Yalıtımı Ülke Kazanımı projesi kapsamında düzenlenen Binalarda Enerji Verimliliği ve Isı Yalıtımı Türkiye ve Avrupa'daki Uygulamalar başlıklı seminer İstiklal Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Programa Düzce Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayhan Şamandar, Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Sercan Serin, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. Programın davetli konuşmacısı Isı Yalıtım Firması Müdürü Özgün Kaan Alioğlu, neden Müdür Yollarda isminin kullandıklarını açıklayarak sektörde işin içinden gelen, teknik olarak konuşabilen insanların sahaya çıkmasını ve insanlara bu konuları anlatması gerektiğini düşündükleri için bu ismi kullandıklarını ifade etti. Ülke olarak binalarda ısınma maliyetimizin 14 milyar dolar olduğunu belirten konuşmacı, bunun ülkeye büyük bir külfet olduğunu söyledi. Binaları ısıtmak ve soğutmak için sarf ettiğimiz enerjiyle neler yapabileceğine dair örnekler veren Özgür Kaan Alioğlu, ödenen rakamların tasarrufa ayrıldığında 14 milyar dolarla günümüzde Osman Gazi Köprüsü, Avrasya Tüneli ve 8 şehir hastanesi yapılabileceğini sözlerine ekledi. Binaları ısıtmak ve soğutmak için harcadığımız enerjinin %50'sini tasarruf etsek dahi bunun gibi yatırımların çoğunu yapabileceğimizi dile getiren Alioğlu, günümüz şartlarında ve teknolojisinde binalarda mevcut teknolojiyle bu tasarrufu yapmanın mümkün olduğuna dikkat çekti. Isı yalıtımına ve bilinçlendirmeye ihtiyacımız olduğunu söyleyen Özgür Kaan Alioğlu, yalıtımın yanlış anlaşıldığını belirterek ısınma enerjisini direkt olarak birinci kaynaktan alıyoruz. Yani sadece yakarken enerjinin bir kısmını kaybediyoruz. Soğutma enerjisi için ise önce doğal gazı yakarken, sonra onu elektriğe çevirirken akabinde elektriği şebeke üzerinden binalarımıza getirip ve son olarak elektriği klima cihazımıza sokup soğuk hava elde ederken enerjiyi kaybediyoruz. Yani soğutma enerjisi için ısıtmaya göre 4 katı daha fazla noktada enerji kaybediyoruz. Soğutmak, ısıtmaktan çok daha pahalı bir iklimlendirme yöntemidir şeklinde konuştu. Konferansın sonunda Düzce Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayhan Şamandar, Özgür Kaan Alioğlu'na plaket takdim etti.